Bugün nohut tava yapmak istiyorum. Bunun için 3 tane domates aldım. Bu domateslerimin kabuklarını soydum. 2 tane yeşil biber kullanacağım. Birkaç tane sarımsak ve bir tane kuru soğan kullanıyorum. Şimdi bu malzemelerimizi doğrayarak fırın kabımıza almaya başlayalım. Malzemelerimizi doğradık. Fırın kabıma aldım. Bunları biraz karıştıralım. Şimdi üzerine baharatlarımızı, salça ve yağımızı ilave edelim. Bir tatlı kaşığı kadar isot, pul biber, tuz, kimyon ve karabiber kullanıyorum. Bir çay bardağı kadar zeytinyağı kullanıyorum. Bir yemek kaşığı kadar salça kullanıyorum. Yemeğimizi iyice karıştırdık. Şimdi yemeğimi bu haliyle fırına alacağım. Yaklaşık 10 dakika fırında pişirelim. Daha sonra nohut ilave edeceğim. Yemeğimi 10 dakika fırında pişirdikten sonra çıkardım. Şimdi nohutlarımı ilave ederek tekrar fırına alacağım. 2 su bardağı kadar haşlanmış nohut kullanıyorum. 250 derecede yaklaşık 10 dakika daha fırında beklettikten sonra yemeğim hazır duruma gelecek. <coughs> Nohut tavamızı fırından çıkardım. Şimdi nohut tavamız servise hazır durumda. Yiyenlere afiyet olsun.